İbn-i Şihab Ez-Zuhri rahmetullahi aleyh diyor ki, "Lev cumi'a ilmu Aişe radıyallahu anh", eğer Ayşe'nin ilmi Peygamber aleyhissalatu vesselamın diğer hanımlarının ilmiyle cem edilse, lev cumi'a ilmu Aişe ila ilmi ezvacin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem lekâne ilmu Aişe afdal. Ayşe'nin ilmiyle Peygamber aleyhisselamın diğer hanımlarının ilmi ve bütün kadınların ilmi toplansa, Ayşe radıyallahu anh'ın ilmi bütün onların ilminden daha fazlaydı. Onu görenler, onun halkasına oturanlar, ondan hadis dinleyenler dediler ki onda böyle bir ilim var. Urve bin Zübeyir radıyallahu anh, Hazreti Ayşe annemizin yeğeni, teyzesini anlatıyor. Diyor ki, Ma ra'aytu ahaden a'leme min Aişe. Ayşe'den daha alimini görmedim diyor. Ma ra'aytu ahaden. Ayşe'den daha alim birini görmedim. Fit tarihi ve fit tıbbi ve fil hadisi. Tarihte, tıpta Ayşe radıyallahu anha. Ondan daha alimini görmedim. Eğer İslamiyet ilmi yasaklamış olsa, evvela bu mahrumiyet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun evinde, onun hanesinde olacaktı. Ama Peygamber aleyhissalatu vesselamın evindeki o büyük İslam kadınını görenler, etrafında olanlar, ilminden müstefid olanlar bize böyle anlatıyorlar, öyle aktarıyorlar. Kur'an-ı Kerim bu hükümleri indirdi. Bunları kadınlar evvela onlar öğrenecekler. Resulullah Aleyhisselam her gün annelerimizle halkası var. Oturur, onlara ahkam-ı İslamiyeyi, ahkam-ı Kur'aniyeyi telkin ederdi. Efendim bunlar 20 yıl önce Müslümanların çocuklarına, Müslümanların kızlarına örtüleriyle, feraceleriyle, çarşaflarıyla okuyamazsınız diyenler, şimdi İslamiyet ilme manidir diye ortalıkta nutuk atıyorlar. Bil ey İslam kızı, bunlar yalan söylüyorlar. Bunlar Allah'a düşman, bunlar Kur'an'a düşman. Bunlar sana, senin örtüne, iffetine, hayana düşman bunlar. Seni İffetini çiğneyip, hayanı çiğneyip kendi şehvetlerini oyuncak yapmak istiyorlar. Tuzak kuruyorlar. Peygamber aleyhisselamla irtibatını İslam'ın kızı kopardığı an nasıl insan oksijen olmadan, hava olmadan yaşayamıyorsa, Peygamber aleyhisselam olmadan İslam olmaz, İman, hayat yürümez kardeşlerim.